This is Sparta!
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bakın Klan Kalesi'nde bugün hava saldırıları yapacağız arkadaşlar. Ejderhalar var. Ejderhalar kalmış. Normalde balon yapacaktık ama madem hava savunma saldırıları yapacağız, o zaman ejderhaları da kullanalım. Arkadaşlar hemen harcamak için güzel ganimet olan bir yere saldıralım. Hemen saldırmayacağım. Bütün ejderhaları koymayacağım. Sadece altın lazım bana arkadaşlar. Madenlerde çıkarsa 3-4 tanesini harcayayım. Zaten geri kalanında yine ejderha çıkacak. Ardından balon çıkacak arkadaşlar. Bu nasıl bir şeymiş ya? Seninle burada ne işin var hacı? Çık yukarılara. Sen burada durma. Duvar yapmak için duruyor herhalde, bilmiyorum. Evet, bulamadık. Bir tane daha bakalım, olmazsa zaten geçeceğim. Bunun madenleri daha önceden çalınmış. O çıktı bile. Tamam, güzel arkadaşlar. Sadece şu madenlerin oraya 3-4 tane ejderha koysak yeterli. Biliyorsunuz zaten artık ne iksire ne de altına ihtiyacım var. Aslında 3-4 tane duvarım kaldı arkadaşlar. Fazla bir duvarım yok benim. Bitiriyoruz artık. Yani artık kullanmamaya, basmamaya çalışıyorum. Saldırı yapmıyorum arkadaşlar. Sadece sizle beraber saldırı yapmak için şu an kalkanı bozdum. Şunların ölmesini bekleyelim, geri dönelim arkadaşlar. Arkadan balonlar çıkıyor çünkü herhalde, bilmiyorum, ejderha vardı ama hazırda. 8. seviyede böyle fazla tekrar paylaşan olmadığı için ben size ne kadar yardımcı olabildiysem kar arkadaşlar. Şimdi ben köy binasına bastım. Buradan geri dönelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi fazla bir duvarım yok zaten arkadaşlar. Burada o hemen dolmuş bile ya. Ejderhalar varmış hazırda. Neyse, zaten hava saldırısı olacaktı ismi. Ejderhayla da yapmış oluruz arkadaşlar. Ardından yine balon yapacağım. Biraz bekleyeceğiz o zaman ama. Şu duvarı da verdik arkadaşlar. Biraz daha çıkmasını bekleyelim. Saldırı yapacağım. Dediğim gibi arkadaşlar köy binasına bastım. 7 gün 22 saat yazıyor şu an gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi önemli olan 8. seviye tekrarları paylaşmak, 9 ve 10'u bulmak YouTube'da daha kolay biliyorsunuz. Çoğu kanal zaten bunu yapıyor. 8. seviyeyi de ben gösteriyordum size, zaten benim çarım bu kadar olduğu için zaten, o anlamda, o yüzden diyelim. Şuradan bakın, bazı askerleri bile geliştiremedim daha. Şu an Valkyrie gelişiyor. Golem'i geliştirmek istiyordum. Geliştirmeden bastım. Burada boş boşuna durmak istemedim arkadaşlar. Duvar yıkıcı, duvar patlatıcıyı da geliştirmek istiyordum mesela. Aynı şekilde. Onu da geliştiremedim. Goblin'i zaten geliştirmeyeceğim. Yani arkadaşlar dalkavuk da vardı 4 seviye. Çünkü 5 seviye dalkavuk bayağı güçlü oluyor. Onları da artık 9. seviyede geliştireceğiz ama bayağı bir sonra olacak o arkadaşlar. Çünkü Barbara geliştirmeyi düşünüyorum. 6. seviyede Barbar okçu bayağı fark yaratıyor. Zaten gerçi 5'te yaratıyordu daha fazla ama Yine de bir havan topuna karşı Barbar 6 ölmüyor arkadaşlar. O yüzden yine de ben her zaman Barbar geliştiriyorum. Buradan bir tane saldırıya bakalım. Onlar dolana kadar birinci yapılmış olan saldırı 8.si yapmış. Bin ilginç yani. Gerçi 8.si de zaten full ama. Şimdi şöyle bakayım, bu da bir hava saldırısı, aynı zamanda bizim için güzel oldu ama tabii köy binası 10'da bir saldırı bu. Öncelikle Klan Kalesi temizliyor. Tabii ki de balon saldırılarının, hava saldırılarında yapılması gereken ilk şey Klan Kalesi'ni temizlemek. Lav tazını saldı. Arkasından balonları salıyor. Biraz ağır kaldı ama şimdi verebildi. Yay atmaya başladı. Yaylar ikisi birden. Evet, bir de böyle savunmalarda benim garibime giden şey hani çok fazla burada doğru bir savunma yapmış belki de ama gerçi yine de yani balonlar bayağı aldı yani. Mesela ortaya koyuyorsunuz bütün Tesla'lar, cehennem kuleleri ortada, balonların hepsi orada aynı şekilde atmaya başlarken direkt iki yıldız geliyor arkadaşlar. Köy binasını da alıyorlar. Biliyorsunuz hasar veriyor ikisine birden. Yani her şey birden hasar verdiği için köy binasını da aynı şekilde alıp kolaylıkla iki yıldız alabiliyorlar. Burada aynı şekilde olmadı çünkü köy binasını duvarla kaplamış. Arka tarafa koymuş. Gördüğünüz gibi cehennem kuleleri, Tesla'lar orada, yaylar da aynı şekilde orada. Ama bu savunma bile buradan %50 almaya başarmış. Az kalsın galiba ikinci yıldızı da alıyormuş. Balonlar çıkmasa belki de. Evet, okçu kraliçe iskeletlere takıldı galiba orada. Zamanı yetmemiş. Evet, zamanı yetmemiş. Neyse. Evet, demek ki iki yıldız alabilecekmiş. Bayağı başarılı bir saldırı olmuş bence o. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Zaten çıkmış ya. King Türk. Geçelim bunları. İkinci, şu an 4 tane balon var. Yine bir deneme olacak. Az önce büyülerimizi harcamadık. Yalnız yanlış büyüler vardı. Zaten arkadaşlar yıldırım büyüsüyle balonlar pek bir işe yaramıyor. Yani hava savunması full ise, 3 tane hava savunması varsa karşımızdaki de aynı şekilde 8 ise pek işe yaramıyor arkadaşlar. Şimdi ejderhalarla balonları harcayalım. Arkasından ben yine balon çıkaracağım. Oo. Buraya saldıran arkadaşlar bayağı güzel bir ganimet olduğu gözüküyor. Zaten 1559 kara iksir. Şu an benim için kara iksir önemli. Diğerleri pek önemli değil. Onları da artık hobi olarak elde edeceğiz gibi geliyor arkadaşlar. Şunu ben izninizle patlatmak istiyorum. Neden onu patlattım? Çünkü bu tarafa zaten giriş yapacağım. Buradan madenleri vereceğim için ilk başta.
Arkasındakine aslında barbar kralımızı koyabiliriz. Yani madem hepsini harcayacağız. Koyalım, barbar kralımızı koyalım. Tabii şimdi bunlar biraz daha gelsin. Şu hava patlatıcıyı her zaman unutuyorum arkadaşlar. Her zaman unutuyorum. Artık bu yeni çıktığı için hani ona bakmadan direkt dalıyoruz. Bu çok büyük bir hata aslında. Bayağı etkiliyor aslında. Hani öyle böyle demeyelim. Ama savaşlarda o kadar etkilediği söylenemez. Çünkü herkes ona göre saldırı yapıyor. Ona bakarak yapıyor ama bu normal köy savunmasında bayağı işe yarıyor diyebiliriz yani. Çünkü bana da bir saldırı gelmiş arkadaşlar. Hava patlatıcı yani bayağı bir devreye girmiş orada. Ben bu barbar kralı verdim. Klan kalesini de verdim arkadaşlar. Ama boşu boşuna verdik galiba. Hiçbir işimize yaramadı. Boşu boşuna barbar kralımızı öldürdük. O da çakıyor ona. O da geberdi. Evet, şunlar da harcasınlar. %100'de gidecekler buradan arkadaşlar. Hemen ikinci bir saldırı yapacağız. Büyüsüz yapacağız arkadaşlar. Çünkü büyü yok. Balonlar dolacak büyük ihtimalle. Yani büyük bir fail yaşayacağımızı düşünüyorum. Ama yine de deneyelim arkadaşlar. Her şeyi deneyelim, görelim. Hem de göstermiş oluruz. Buradan da %100 aldık arkadaşlar. Daha fazla bekletmeyeceğim. Hemen balonların çıkmasını bekleyelim bence. Evet arkadaşlar, balonlarımız hazır. Dalkavuklar da tabii ki de yanında tek tip saldırı değil bu. Şimdi çünkü büyümüz yok arkadaşlar. Yine de bir fail yaşayacağımızı düşünüyorum. Ben iki öfke bir şifa bastım. Şimdi arkadaşlar saldırıya geçelim. Ben fazla bulutları izletmeyeceğim. Hemen bulunca açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir ganimeti iyi olan birini bulduk. Kara iksir önemli benim için. Sondalarda sanırım arkadaşlar. Şuradan klan kalesini test etmek amacıyla bir tane balon atalım arkadaşlar. Yalnız hava savunmaları bayağı güçlü. Altın iksir önemli değil. Alabileceğiz mi o önemli şu an. Oo, ben hava patlatıcını yine görmedim. Yine büyüleri, bu defa büyülerimiz zaten yok arkadaşlar. Bayağı bir zor olacak bizim için. Bakalım balonlar ne yapacak, ben de merak ediyorum. Şu hava patlatıcını patlatmamız lazım. Yani bunu gerçekten artık görmemiz gerekiyor. Bunsuz olmuyor. Yani bunu patlatmadan olmuyor ya da ters taraftan koymamız gerekiyor. Orası da bayağı uzakta, oradan koymak istemedim. Elimde 10 tane dalkavuk var şu an arkadaşlar. Onları bakalım nasıl kullanacağız. Bunu patlatabilirsek güzel olacak. Hadi. Hayır. Patlatamadık.
Patlatamadık zaten. Balon kalmadı ortalıkta. Evet, büyüsüz maalesef olmuyor. Bari şuradaki altınları alayım diyorum. Sondalarda şurada bir tane var. Onu da orada okçu var falan atıyor. Olmadı. Evet, bayağı bir fail oldu bu. Yani böyle bir şey denememek lazım işte. Yani normalde buradan %50 alabilirdik. Şurada arkadaki şeylere dalkavuk koysaydık ama önemli değil arkadaşlar. Zaten bu bir test savaşı diyelim. Büyüsüz balon saldırısı maalesef olmuyor. Çok yani maliyetli arkadaşlar bu saldırılar. Balon saldırılarını ben pek sevmiyorum. 6. 9. seviyede genelde 6 seviye balonlar tabii onların güçlerinden faydalanmak için kullanılıyor. Hani bunu nasıl yapacaksınız? Diyelim hani böyle geceden oyundan çıkıyorsunuz. Oyundan çıkmadan önce balonlarınıza basın. Büyülerinize de basın. Büyüsüz olmuyor işte. Ben bunu da kullandım ama sondaya gidemeyecekler. Çünkü içeri girdiler. Şu tarafı da alabiliyorlarsa alsınlar. O sondanın içinde kesin 500 var ama alamıyoruz. Keşke öbür tarafta koysaydık ya. Boş depoya atacaklarına gelsinler bu tarafa atsınlar ya. Yani adam bunu herhalde izlediğinde gülecek ama ardından bir saldırı daha yiyecek bu tabii ki de. Çünkü ganimetin bayağı fazlası duruyor. Buna yine bir saldırı yapan mutlaka ki olur arkadaşlar. Zaten böyle bir savunma olamaz. Bu adamlar boşu boşuna mı koymuş onu? Bu kenarlarındaki yani kampları falan savunmanın yanına koymamız gerekiyor. Neyse arkadaşlar, fazla bir şey alamadık. Rezil de olduk. Şimdi bir saldırı daha yapacağız. Bu defa büyülü olacak arkadaşlar. Hemen bekletmeyeceğim sizi. Hemen dolunca açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son saldırımızı yapacağız. Balonlarımız hazır. Bu defa yine aynı şekilde 36 balon, 10 dalkavuk ve klan kalemle 5 pekka var ama onu kullanmayacağım arkadaşlar. Büyülerimiz hazır. 2 öfke, 1 şifa. Hemen saldırı yapacağız arkadaşlar. Yine bekletmeyeceğim sizi. Ama belki çıkabilir, bilmiyorum. Şöyle bir bakalım 2-3 saldırıya. Arkadaşlar benim için önemli olan zaten hiçbir şey yok. Ha, kara iksir. Şu an önemli olan kara iksir. Mesela şuna saldırabilirdik normalde. Ama kara iksiri 553 1000 ve üzeri olsun. Yani en azından saldırdığımıza değsin. Bunda da aynı şekilde ganimet madenlerde ama geçelim. Bayağı iyi çıkıyor şu an, fark ettiniz mi? Oo, 1000. Evet, buna saldıran arkadaşlar. Bir de hava savunmaları da dışarıda duruyor. Bu nasıl bir savunma ya? Neyi korumaya amaçladı acaba? Yani buna normal dev şifacı bile yapsalar zaten alacak. Ben anlamıyorum arkadaş. Bu adamlar bu savunmaları nasıl yapıyor? Nereden buluyor? Ben anlamıyorum. Kendileri mi yapıyor? Ne yapıyor? Aslında topların dışarıda olması bir nevi daha iyi. Şu an klan kalesini test etmek için bir tane attım. Bir şey çıkmadı zaten.
Evet, ilk başta şu hava savunmalarını böyle vereceğim arkadaşlar. Ama böyle vermek iyi bir şey değil. Bakın her şeyi temizlerseniz orta noktada her şey kalır. Bir tane okçu kulesi bütün balonlarınızı patlatır. Öyle kala kalırsınız yani. Sakın böyle bir şey yapmayın. Ama ben burada bunu kullanmak istedim. Çünkü dışarıda duruyordu arkadaşlar. O yüzden ayrı ayrı balonları attım. Balonların bence ortak beraber gitmesi daha iyi. Çünkü böyle yaptığınız zaman dediğim gibi her şeyi temizliyorlar. Bir tane kaldığı zaman bakın arkada okçu kaldı. İnşallah o sıkıntı çıkarmaz. Onu görmeden atlayıp gittiler. Fark ettiniz mi? Şöyle hemen dalkavukları atıyorum arkadaşlar. Biraz biraz temizlemeye başlasınlar. Zaten barbar kralımız var. Pekka'yı kullanmayacağız. Burası zaten biraz kolay bir köydü. Bak nasıl görmeden gidip de tekrar geri dönüyorlar. Fark ettiniz mi? Şurada bir tane Tesla var. İnşallah patlatırız onu. Evet, onu da patlattık. Fark ettiyseniz aynı zamanda kara iksir deposuna da vurdular balonlar. Yani oraya da atmış oluyorlar. Köy binasına da vurmuş oluyorlar. Hasarı bayağı etkiliyor ama işte böyle savunma yapılmaması gerekiyor klan savaşlarında. Çünkü topların olduğu yere yönlendikleri zaman, yani savunma birimlerini yönlendirdikleri zaman direkt oraya gidiyorlar ve ne varsa orada belli bir bölgeyi hasar veriyorlar. Yani zaten bunları biliyorsunuz arkadaşlar ama 8. seviyede dediğim o bir tane <laughs> domuz binicisi çıktı. 2 tane hatta. Evet, dediğim gibi arkadaşlar 8. seviye ben 9'a bastım ama benim kullanmadığım bir çarım vardı. Biliyorsunuz 1,5 aydır öyle 7. seviyeyi tamamladığım halde basmamıştım. Sadece duvarlar eksikti. Duvarları da tamamladım arkadaşlar. 8. seviyeye geçireceğim onu. Aynı şekilde onu 8'de tutacağım. Zaten 8'de bayağı bir zaman geçer. Bunu da 9'a bastım arkadaşlar. Hepimize <laughs> hayırlı uğurlu olsun diyelim, ne diyeyim. Sizle beraber başladığımız Clash of Clans'ta kaç ay oldu daha bilmiyorum ama 9. seviyeye ulaşmayı başardık. 8'i tam fullleyemedik diyorum ben yine de. Çünkü golemi geliştiremedim arkadaşlar. Benim için önemli olan golemdi. Genelde golem, Pekka, büyücü saldırısı yapıyorum ben klan savaşlarında. Balon saldırısı yapabileceğimi düşünmüyorum ama bakalım arkadaşlar. Buradan da %100'lük galibiyetle ayrıldık. Dediğim gibi büyüler önemli arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.